Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye genelinde yapmış olduğu bir A Y T deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözüyoruz. Soru şu şekilde. Ön yüzü mavi ve arka yüzü pembe olan A B C D karesi biçiminde bir karton alınıyor. Birinci şekil. Bu karton B C ve C D kenarları A C köşegeni üzerine gelecek biçimde katlandığında B ve D köşe noktaları P noktasında çakışıyor. Kat izlerinin A B ve D A kenarlarını kestiği noktalar sırasıyla K ve L harfleriyle adlandırılıyor. İkinci şekil. Buna göre A K C eşittir X açısı kaç derecedir diye sorulmuş arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir katlama yapıldığına göre bakın bu açı bu açıya eşit olacaktır arkadaşlar. Burası alfa ise burası da alfa olacaktır. Şimdi arkadaşlar bize A C'nin köşegen olduğu söylenmiş. Yani iki tane alfa kırk beş derece olmalıdır. Buradan alfa kırk beş bölü iki bulunur arkadaşlar. kırk beş bölü iki de yirmi iki buçuk derecedir. Şimdi arkadaşlar bakın burası da dik. Bir üçgende bakın bir dış açı diğer iki iç açının toplamına eşittir. Yani x eşittir doksan derece artı alfadır yani arkadaşlar burada. Alfayı da biz yirmi iki buçuk derece olarak bulduk. doksan artı yirmi iki buçuk derece olacaktır. Buradan yüz on iki buçuk derece olarak bulunur. Doğru yanıt da C şıkkı olur.